Şirine, ormanın derinliklerinden bir şey. Bir yardım çığlığı duydum sanki. Hemen bakmam lazım.
Şirin, dur bir dakika. Ne oluyor? Yüzün bembeyaz oldu.
Şirine, belki de vakit kaybedemem. Eğer birine yardım etmem gerekiyorsa hemen gitmeliyim.
Bekle, yalnız başına gitme. Şirin babaya haber verelim.
Ah, zavallı dostum. Yorgun ve açsın değil mi? Seni buradan kurtaracağım. Korkma, tamam mı? Şirin köyüne seni getireceğim.
Neler oluyor burada? Bu zavallı hayvana ne olmuş böyle? Şirin, ne bu hal?
Onu ormanda buldum. Bitkin düşmüş, açlıktan perişan haldeydi. Ona yardım etmemiz gerekiyor.
Şirinler, böyle zavallı bir canlıya yardım etmek bizim görevimizdir. Şimdi haydi, herkes elinden geleni yapsın. Aşçı Şirin, mutfaktan taze sebzeler ve yem hazırlasın. Marangoz Şirin, eşeğin dinlenebileceği küçük bir barınak yapsın.
Ormandan biraz daha taze ot ve çiçek getirebilirim. Bunu yaparken ona dostça davranalım. Onun sevgiye de ihtiyacı var.
Elbet bu eşek için yemek hazırlamak önemli ama benim mideme ne olacak?
Hey, hey, hey! Her zamanki gibi bencil olmayı bırak obur Şirin. Şu an eşeğin midesine konsantre ol.
Haydi eşek, yarışa var mısın?
Şirinler, bakın bu çuvala. Bu inanılmaz. Bu tohumlar çok nadir ve değerli türlere ait. Bunlarla yeni bir orman bile kurabiliriz.
Doğa bize boşuna feryat etmiyor çocuklar. Belki de eşek sadece yardıma muhtaç değildi. Belki bize bir mesaj getiriyordu. Şirinler köyü artık sadece bir eşeğin değil, tüm doğanın sorumluluğunu taşıdığının farkında.
İşte Süvari Şirin'in yeni yuvası. Haydi eşek, bize şarkı söyle.
Unutmayın çocuklar, yardımlaşma sadece insanları değil, tüm canlıları daha mutlu yapar. Ve doğa bizim ona verdiğimiz ilgiyle büyür.
Bir sonraki macerayı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Eşek, ormanda neden yalnızdın? Anlatsana, hepimiz merak ediyoruz. O zaman ben de bilmediği bir şeyi keşfetmenin heyecanıyla dolmalıyım. O günün sabahında Şirin ve Eşek birlikte ormana gitmek için yola çıktılar. Eşek, Şirin'in niyetini anlamıştı ama karşı çıkmadı. Aksine hafif bir gülümsemeyle kabul etti. Sessiz geçen bir yolculuğun ardından ormanın daha önce hiç gidilmemiş, derin bir noktasına ulaştılar. Burası çok tuhaf. Daha önce kimse burayı tarif etmedi. Daha derine mi gidiyoruz? Evet, yaklaştık. Bir süre daha yürüdükten sonra ağaç dallarının arasından görünen taş harabe dikkatlerini çekti. Eşek, burası mı? Bizi buraya mı getirdin? Evet, işte burası. Her şey burada başladı. Ne başladı? Ne oldu burada? Eşek derin bir nefes aldı ama cevap vermek yerine harabeye doğru ilerlemeye başladı. Şirin de onu takip etti. Vay canına, bu neyin haritası? Bu köyden çok uzakta, unutulmuş bir kasabaya giden bir yolu gösteriyor.
Ama bu harita sadece bir yol tarifi değil. Geçmişimin sırrını da taşıyor. Geçmişin mi? Neyden bahsediyorsun? Anlattıkların iyice karışık hale gelmeye başladı. Daha önce de yalnız yaşadım, bilirsin. Ama bir zamanlar bir ailem vardı ve bu harita onları bulabileceğimin bir umudu olabilir. Yani bu bir macera mı? Eşek, aileni bulacaksın ve bunu birlikte yapacağız. Sen de asla vazgeçmiyorsun, değil mi Şirin? Tabii ki vazgeçmem. Hadi bu haritayı birlikte takip edelim. Kim bilir? Belki o kasabada seni bekleyen şey sadece geçmişin değil, geleceğinin de anahtarıdır.
Bu harita, şirinlerim, bu harita kesinlikle sıradan bir şey değil.
Ne tür sırlar barındırıyor olabilir ki Şirin Baba? Tuhaf sembollerle dolu.
Bu işaretler eski bir hazineye işaret ediyor ama dikkat edin. Harita bizi köyümüzün kuzeyindeki gölge kasabaya götürüyor. Efsaneler oranın son derece tehlikeli olduğunu söyler.
Tehlikeli mi? O zaman bir hazineyi tehlikesiz bulmak ne işe yarar ki? Eğlencesi nerede?
Hayat maceralı bir yolculuktur, şirinler. Ancak böyle bir göreve çıkmadan önce risklerini iyice düşünmelisiniz.
Eğer bu harita bizi bir bilinmeze götürüyorsa, biz de o bilinmezi aydınlatırız. Bence bu hazine köyümüz için büyük bir değer taşıyor olabilir.
Pekala, hazırsanız gidin ama kendinizi koruyacağınıza dair bana söz verin.
Anlaşılan yine bir maceraya atılıyoruz. Ah şirinler, bu köyde bana huzur yok mu?
Hadi ama Grişir, sensiz bir macera eksik olur. Belki bu sefer seni kral ilan ederler. Tamam, kabul ediyorum. Şaka bir yana bu hazineyi bulmak kolay olmayacak.
Başka bir patika bulmalıyız. Sola dönelim. Haritada bir işaret var.
Bu da ne böyle? Koca bir taş bizi burada sıkıştırmış.
Bu anlarda akıl gücüne ihtiyacınız olacak. Önce sakinleşin ve çözümü düşünün.
Bir dakika, ip düğümü var burada. Sanırım bu bölgeyi birileri daha önce keşfetmiş olmalı.
Başka bir yol yok. Çekin bakalım o ipi ama dikkatli olun.
Görünüşe göre bu hazine işleri kolaylaştırmak istemiyor.
Aa iyi. Üzerime yuvarlanan taşlardan beni sorumlu tutmayın.
Dostlarım, bu mağara ve bu geçit karakterimizi test ediyor. Cesur olun ve birbirinize güvenin.
Sanırım yolun sonuna geldik. Su geçit vermiyor.
Hayır, Aşçı Şirin, gölün altına bakın. Altın bir parıltı var.
İşte bu. Ödülü burada. Not mu? Sadece bir not mu?
Gerçek hazine, cesaret ve dostluktur. Sahip olduklarınızın kıymetini bilin.
Sanırım bu yolculuğun asıl amacı buydu.
Pekala, en azından eğlenceliydi ve çamura değdi.
Şirinler, bugün gösterdiğiniz cesaret ve birbirinize olan bağlılığınız beni çok mutlu etti. Bu macera bize çok şey kazandırdı. Dostluğumuzun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladık.
Bakın, bu harita efsanevi bir hazineye işaret ediyor.
Peki, bu yolculukta bize kim yardım edecek? Bu kadar uzun bir yolu tek başımıza gidemeyiz.
Ben size yardım ederim. Yollar zorlu olabilir ama ben cesur bir yol arkadaşıyım. Birlikte başarırsak o hazineyi buluruz.
Şirinler ileri. Buradan nasıl geçeceğiz? Belki de geri dönmeliyiz. Durun bakalım. Cesur olmalıyız. Bakın şu taraflarda bir asma köprü var gibi görünüyor.
Bu köprü çok riskli. Düşersek çok kötü olur.
Eğer dikkatli adım atarsak hepimiz geçebiliriz. Ben ilk geçip köprüyü kontrol edeceğim. Siz de benim dediğim sırayla geçin. Şimdi iyi ki geri dönmemişiz. Hazineye ulaşmak için bu dağı aşmamız gerekiyor. Ancak vadideki gibi bir geçit aramayacağız. Bu defa gerçek bir tırmanış yapacağız.
Ama buralarda nasıl bir yol bulacağız? Dağın tepesi bulutların arasında bile kayıp.
Ben sizi sırtımda taşıyabilirim. Eğer birbirimize destek olursak bu dağı aşacağız. Sana yardım etmek için buradayım. Merak etme. Buraları görmek için bile bu yolculuk değerdi.
Belki de bu son adımı atmasak mı? Hem kimin hazineye ihtiyacı var ki? Mantarı bol bir köyde yaşıyoruz.
Bunu başarabiliriz. Bu ormanda büyük bir zorluk var. Evet. Ama ışığı bulana kadar pes etmemeliyiz. Hepimiz birlikte hareket edersek bizi hiçbir şey durduramaz.
Eşek haklı. Bu son aşama ama unutmayın, birlik olduğumuzda en büyük düşmanları bile yeneriz.
İyi misin tembel Şirin? Sağ ol eşek. Dikkatli olmalıydım. İşte.
Ne oldu?
Orası olmalı. Hazinenin bulunduğu yer. İşte sandık orada.
Bu köyümüzün haritası. Ama bu sadece bir harita değil. Doğamızı nasıl koruyacağımızı gösteren bir rehber.
Gerçekten mi? Gerçek hazine bu mu?
Bu yolculuk bize bir şey öğretti çocuklar. Gerçek hazine altın ya da mücevher değil, birlikteliğimiz ve cesaretimiz.
Sanırım bu, mantar toplamaktan bile daha eğlenceliydi.
Birlikteyken her şey mümkün, küçük dostlarım.
İşte burası. Efsanelerdeki hazine tam burada, bu mağaranın derinliklerinde olmalı.
Peki ya mağarada bir tür tuzak varsa ya da bir yaratık?
Haritaya göre hiçbir tuzaktan bahsedilmiyor. Ama efsanelerde hazine kolay bulunan bir şey olmaz, değil mi? Dikkatli olmalıyız.
Haydi, birlikteyiz ve dikkatliyiz. Bu yeter. Eşek, ne dersin? Hangi yolu seçmeliyiz?
Doğru seçim gibi görünüyor. Hadi bakalım.
Hazineye dokunmadan önce dikkatlice düşünmeliyiz. Bu tür şeyler her zaman çok basit olmaz.
2 BSS for 19 Teeling.
Eşek kontrol ettiğine göre sorun yok gibidir.
Gerçek hazine, cesaretin ve dostluğun ışığında bulunur. Altın ve taşlar gözünüzü boyamasın çünkü kalpten gelen değer asıl olandır.
Haklılar. Eğer eşekin cesareti olmasaydı bu kadar engeli aşamazdık. Hazine buraya gelmek için gösterilen dostluk ve cesaretmiş aslında.
Hazineyi alacağız ama eşek için daha önemli bir ödülümüz var.
Burada yalnız olmayacaksın eşek. Hep yanımızda olacaksın.
Bugün hepimiz bir şey öğrendik. Dostluk ve cesaret, altın ya da mücevherlerden çok daha değerlidir. Ve bunu bize öğreten sevgili dostumuz Eşek oldu. Şimdi hep birlikte onun yeni hayatını kutlayalım.
Belki de ilk defa ait hissediyorum.
Dostluk ne kadar da güçlü bir bağ.
Ve böylece Şirinler ve Eşek'in hikayesi mutlu bir şekilde sona erdi.